Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben English Hoca ve bu videomda senenin aylarını öğreneceğiz. Yani months of the year. Tekrar edelim. Months of the year. Öncelikle bir başlığı inceleyelim. Gördüğümüz gibi kelimeleri iki kere okuyacağım. İngilizce kelimeleri benimle tekrarlayabilirsiniz. Ay, month, month, aylar, months, months, sene, year, year, seneler, years, years. Evet arkadaşlar, şimdi ayları görüyoruz. Ayları da aynı şekilde iki kere okuyacağım. Benimle tekrarlayabilirsiniz. Başlayalım. Ocak, January, January. Şubat, February, February. Mart, March, March. Nisan, April, April. Mayıs, May, May. Haziran, June, June. Temmuz, July, July. Ağustos, August, August. Eylül, September, September. Ekim, October, October. Kasım, November, November. Aralık, December, December. Evet arkadaşlar, şimdi de kısaltmalara geçelim. Gördüğümüz gibi ilk üç harfini kullanarak kısaltıyoruz. Ama burada May gördüğümüz gibi zaten 3 harf olduğu için aynı şekilde bırakıyoruz. Ondan sonra bir göz atalım, bakalım. Bakın September 4 harf. Buna dikkat edeceğiz. Ondan hariç gerisi yine 3 harf. Şöyle bir göz atalım. 3 harf, 3 harf. May zaten 3 harf. Ondan sonra August, September. September ilk 4 harfini yazıyoruz. Buna dikkat edeceğiz. Ondan hariç hepsi ilk 3 harfiyle kısaltıyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi hem görsel bir şekilde tekrarlayalım. Benimle tekrarlayın. January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November and December. Evet arkadaşlar. Alıştırmalara geçelim arkadaşlar. Şimdi write down the months of the year. Senenin aylarını yazın. Tekrar write down the months of the year. Başlayalım. Ben Ocak'la başlayacağım. İsterseniz videoyu burada duraklayın ve kendinizi test edin. Başlayalım. January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. Evet arkadaşlar. January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November and December. Evet arkadaşlar, çok çok tekrarladık. Şimdi eksik ayları bulacağız. January'den sonra ne gelir? Düşünelim. Yazıyorum. February gelir. Yani bu sıralamada January, February, March. Devam edelim. March'tan sonra ne gelir?
Yazalım. April gelir. Evet. March, April, May. Devam edelim. May'den sonra ne gelir? May. Yazıyorum. June gelir. Evet. May, June, July. July'dan sonra ne gelir? Yazalım. August. Evet. July, August, September. September'dan sonra ne gelir? Yazalım. October. September, October, November. Evet. November'dan sonra December gelir. November, December, January. Evet. December'dan sonra ne geliyordu? Hatırlayalım. Yazalım. January gelir. Evet, bakın. December, January, February. February'den sonra yazalım. March gelir. February, March, April. April'dan sonra May gelir. April, May, June. June'dan sonra June, July. Evet. June, July, August. August'tan sonra yazalım. September. August, September, October. October'dan sonra ne gelir? Hatırlayalım. Son örneğimiz. Doğru hatırlayalım. October'dan sonra November gelir. Evet. October, November, December. Evet arkadaşlar, thanks for watching. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beni desteklemek için buradan abone olabilirsiniz. Ondan hariç Pinterest ve Instagram EnglishX Hoca. Bunun altında beni bulabilirsiniz. İzlediğiniz için tekrar teşekkür ederim ve bir sonraki videomda görüşmek üzere. I will see you in my next video. Bye.